Vaa! Ben geldim. Allah Allah burada. Lan. Amına. Ula ben gel oğlum abi, ben Suriye. Ya! Ulan mekanın sahibi geldi. Lan bu Seyit.
Tanrı aşkına, bu da ne böyle?
Aman tanrım, bu da ne böyle? Bu delirmiş amına koyayım. Ya düşman belirlendi. Koşuyorum. Geberteceğim lan. Ya! Şerefsiz. Ulan şerefsiz, gel lan buraya. Vah! Vah, bu neydi lan? Hazırlanıyor. Ya! Oh! Ulan sen! Vah! Ya, öldüreceğim seni. Kes lan bitch! Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Hayır. Öleceksin amına koyayım. Aa, Tanrı aksına ölüyorum. Aç bakalım ağzını. Uçak geliyor. Wow! Kes lan bitch. O ne amına koyayım? Wow! Yeter lan! Wow! Al lan bunu, al da. Wow! Yeter lan! Wow! Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan? Wow! Şerefsiz! Geber lan sen de amık şey. Geber lan! Ne oluyor lan? Geber orospu çocuğu. Bu balta ismi görüyor.
Yeter lan! Al! Al! Niye? Niye? Oğlum! Ne oluyor lan? Aa! Hayır! Lan!
Josh, bir şey yapman gerek.
Josh, bir şey yapman gerek.
Adamları çökertmeye çalıştık ama ancak bu kadarını başardık.
Bu kadarını da kız.
Yetişkinlerle ölmek isterdim ama ne yapayım?
Ne yapıyorum? Adam olamadık. Hayır, hayır, hayır.
Ufaklık, daha önce hiç içmediysen şimdi tam zamanı.
Hadi iç.
Hey, ne yapıyorsun?
Dur, dur, dur. Onu bozacağım. <laughs>
Bu mu yani? Burada seninle öleceğim. Üstelik ayık kafayla.
Lan. Ne oluyor bana? Ulan sen! Ulan bu deli. Niye? Ah lan ne yapıyorsun amına koyayım? Orospu çocuğu! Geber lan yeter! Evet! Ah! Amına koydum! Yeter lan! Ah! Ne mısın? Godzilla mısın? Ne silahını koyayım? Hayır! Aa! Hayır! Evet! Hak edilen yer! Sıkı sıfır! Ay çok bağırdım ha. Özür dilerim. Ah. Ulan sebepsiz! Nefes nefese kaldık zaten sen o. Ah! Öldüm amına koyayım. Kitbull sizi seviyor.